Noktalama işaretlerinden devam edelim arkadaşlar. Noktalama işaretlerinde en önemli iki noktalama işaretlerinden birisi iki nokta, bir de noktalı virgül. Şimdi önce şundan bahsetmek istiyorum. Noktalı virgül ve iki noktayı nasıl ayıracaksınız? En zorlandığımız yer burası aslında. İki nokta deyince aklınıza açıklama ve örneklendirme gelsin. Genelde iki noktanın olayı açıklama ve örneklendirmelerde kullanılması oluyor. Ancak noktalı virgülün temel görevi aslında bir durumla, olayla, yargıyla başka bir durum, olay, yargıyı ayırma veya işte virgüllerle ayrılmış grupları birbirinden ayırma şeklinde karşımıza geliyor. Yani aslında noktalı virgülün olayı ayrım noktası yapmak, iki noktanın olayı ise genelde örneklendirme, açıklama, kimi zaman da tanım ifadelerinden sonra kullanılıyor olması. Ama bunlar sözlük tanımları.